Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü bölümümüzde arkadaşlar burada gelen klan oyunları görevlerini yapacağım ama bu hesapta değil tabii. Ve ayrıyetten ekstradan da köyleri turlayıp yükseltmeler yapacağımı yükseltebildiğimi. Burada görevleri 4000 yaptım. Son az bir süre kaldı. Hani fazla takmıyordum. Gene birkaç tane görev yapayım dedim. Ayrıca sizlere de videosunu çıkartayım dedim. Şu an 6 milyon 300 bin altınımız var. Şuradan 2 milyon 250 bin altın daha geliyor. Ayrıca bakayım 8.6 milyon. Buradan arkadaşlar bir tane nereye o? Gizli teste yükseltmek istiyorum. 9.7 milyon istiyor. 1 milyon 100 bin kaldı. Şuradan Royal Pass yerinden 2 milyon altınım vardı. Onu aldım ve 10 milyon 600 bin oldu ve 9.7 milyona gizli teste yükselteceğim arkadaşlar. Bu daha önemli. Havan ya da toptan daha önemli. Okçu kulelerinde maxladım. Yani geriye kalan işte gizli teste kaldı, havan kaldı ve toplar kaldı. Ondan sonra da belediye binasını yükselteceğim. Ayrıca tabi şeyler var. Neydi onun ismi? Hero'lar var. Hero'ları da tabi onlar biraz daha zor oluyor. Onlar da az bir süre, az bir şey kaldı. Zaten koruyucu morucu 2 3 3 seviyesi kaldı. Her neyse fazla uzatmayayım. Bir sonraki hesaba geçelim. Orada hem yükseltme yapıp hem de ayrıca klan görevi yapalım bir iki tane. Hani bakalım yükseltebileceğimiz bina var mı? Ayrıca görev olarak da bakalım. Burada bir görevimiz varmış galiba. 150 yıkım elde et diyor çok oyunculu savaşlardan. Onun öncesinde bir tane yükseltme yapalım. Ondan sonra bir savaş yapalım. Görevi bitiririz. 7 milyon altınımız var. Şurada var mı bir şeyler? İnşaatçı, normal altın. Al onu. 8 milyona 7 milyon iksir. Bakalım en pahalısından ne yükseltebiliriz? 4 tane inşaatçım da boştaymış. Hava patlayıcı XL 4.9 milyon bas gitsin. 3 milyonumuz kaldı. 2 tane okçu kulesi yükseltecek. Bir tane yükseltebiliyoruz. Diğeri yükseltemiyoruz. 1.6 milyonumuz kaldı. Büyücü kulesi mi yükseltsek ya? Bir tane büyücü kulesi yükseltsek. 900 bin kaldı. Bir şey yükseltemiyoruz galiba. İksirlen bir şey yükseltemiyoruz. Ordu kampı. Bunlar da çok geç kalmışım ya. Bunları yükseltsem güzel olur. Bir tane de savaş yapalım. Görevi bitirelim hayretten. Ama ilk gördüğüm köye saldıracağım. Ganimet manimet önemli değil. Sadece %50 alsam yetiyor zaten galiba. %50 alıp geri kalanı önemli değil zaten.
Şunları da yık. Tamamdır. Şöyle şunu da yık. Az canı kaldı. Bunun da az canı kalmıştı. Oo, biraz daha varmış canı ya. Gelelim şöyle ejderlerimizi böyle atalım. Bir tane büyücümüz varmış. Büyücümüzü neresi alalım? Atalım şuradan. İki tane bebek ejder. Sonra kral barbar ve okçu kraliçe atalım. Kartal topu biraz ejderlerimizin canını alacak ama dondurmam yok maalesef. Burada full ejder saldırısı yapıyor. Her hesapta dondurma ve çarpma kullanıyorum ama bunu öyle yapmıyorum. Direkt hepsini çarpma alıyorum. Kral Barbar bizim okçu kraliçeye saldırdı ama özel gücünü kullandım ve Kral Barbar'ın aldım rakibin. %46, %50 oldu mu bitiyor galiba görev. Yok, %50 miydi ya? %75 miydi ya? İnşallah %50'dir ama 154 oldu. Kaybolunu da kullanalım ya. Ana hesaptan atarım ben zaten. Zaten bağış maaş görev mörev bir şey gelirse biter öyle. %62. Şu çarpmaları da kullanayım. İnşallah kaybolunu hava savunmasına gider diyeceğim de gitmiyor. İlk seyre gitti. Aha, patlamasıyla hava savunmasını da aldık. %69. %71 oldu. 72. 75'i garantilemek için yaptım arkadaşlar. Ben %75, 75 miydi? 50 miydi? Yüzde almamız lazımdı ama neyse, şu an garanti oldu sanki galiba. Şu bebek ejderimize şuradan iksir alsın biraz. Tamamdır. Oldu galiba ya. Aynı görev bitmiş. Güzel. Evet. Buna da ne diyor? Şu mesela çok oyuncu 6x yayı. Bunu al ve bırak yapıyorum. Bir sonraki hesaba geçeyim arkadaşlar. Bunda sadece görevim şeydi. Video onu yapıp bitirmekti. Ama bir sonraki hesaba geçelim. Orada da yükseltmeler ve klan oyunlarında bir tane görev yapalım. Bakalım güzel görevler varsa. Evet. Burada altınımız düşükmüş. Depomuz da yok. Burada uf bayağı birikmiş. Burada bir şey yok. 2 milyon altın. Burada var mı bir şey? Burada iksir varmış. İksir altına kadar doldu zaten. 5 işçimiz boştaymış.
İksirle bir iksir diyorum. Altından bir okçu kulesi yükselttik. Buradan alabiliyor muyuz? Aynen baskı madalyasını alabiliyoruz. Süper. 3 milyonumuz var. 3 milyona. Burada yükseltecek bir şey kalmadı galiba lan. Reset lan. Belediye binası onu bitirdim burada. Hiç farkında olmadan neyi basacağız lan? Dev bombayı mı basayım? 2 milyon anası. 2 milyon gitti ya. Gücüm bir de basalım. Elektrocuları alasın. 8,5 milyon iksirimiz var. İksire bir şey basabiliyor muyuz? Maden. Maden basabiliyormuşuz. Bir tane maden basayım. Sonra laboratuvar boşta bir şey basabiliyor muyuz? Klon büyüsü. Bas gitsin. İksirimiz zaten full zaten. Burada bakalım görev var mı? Güzel bir görev. Ne diyor? Karşılık savaşı 300 diyor. 4 edici yok diyor. Bir bebek ejderi olarak diyor. Şey diyor. 3 Tesla. 3 Tesla'yı alırız. Bitiririz ama görevi. Bakalım. 3 Tesla. Burada Tesla 3 tane çıkar mı lan? Buna saldıralım. Zaten saldırılmış. Biraz hırpalanmış köy. Hatta ölü köy galiba ya. Şuraya baksana. Cehennem kuleleri bitmiş. Galiba ölü köy bu şu an. Benim amacım şu an 3 tane Tesla'yı alıp savaşı bitirmek kısacası. Şuradan da böyle ejderlerimizi atalım. Buradan da kaya balonumuzu kullanalım. Ana hesaptan atarız zaten. Şuradaki çarpmayı da kullanalım. <laughs> Oradaki hava savunmasını da aldık. Şu an hava savunması hiç kalmadı. Aa, bir tane Tesla çıktı. İki tane daha çıkarsa tamamdır. Bakalım. Hala Tesla'lar çıkmadı ya. Belediye binasının orada Tesla var mıdır acaba? Tesla'lar nereye koydu lan bu? Abi iki tane, ha, üç tane aşağıdaymış ikisi de. Kral Barbar özel gücünü kullanalım. Asla ölüyordu. Okçu kraliçeyi de kullanalım. Burada kaya balonu ölmeyecek galiba. Patlamayacak. O kaya balonu yarıda çok yarıda fazlasından canı var. Kaya balonu kaldı öyle. Duvar ilk görevi olsaydı keşke hemen bitirirdim. Bir şeye baksana. Yara yara duvarların hepsini kırdı. Bu görevi de bitirmiş bulunmaktayız.
Evet. Bundan da bir tane yapılmayacak bir görev alayım mesela. Ne diyordu? 15 tane inşaatçı kulübesi diyordu. 300 diyor mesela. Bunu al. 300, 300 mü? 250 seviye neydi ismi? Hero öldür. Kim uğraşacak onun? Zaten az bir süre kaldı. Yani yapabildiğimi yapabilirim. Ya yaparım işte. Videodan sonra zaten 10 saat kaldı zaten. Bütün köyleri gezelim bakalım. Burada iksir almamışız. Burada hiç altınımız yok ya. Ha, burada yağma sandığında bayağı varmış. 1.4 milyon şu an var. Burada iksir var gene. İksirden bıktık ya. Burada da baskı madalyamız az. Baskı madalyasıyla bir şey alamayacağız. Burada da yükseltebileceğimizi yükseltiriz. Yani buradaki 1 milyon iksiri de alalım. 1.4 milyonumuz var. Bir tane top bastık. Sonra 3 milyon iksirimiz var. 3.7 milyon. Ne yükseltelim? Kareksiz son tası. Bas gitsin ya. Ganimet gelir. Yükseltiriz bir şeyler. Sonra maden maden. Başka bir şeyimiz var mı? Kareksiz son tası bir tane daha varmış. Onu da yükselt. Yani iki tane işimiz var. Bir tane bunu basalım. Altın madeni boşta kalmasın. İş açımı diğer altın madeni de bas gitsin. Burada görev. Bakalım ne alabiliriz? Ne gelmiş? Barbar, bir öfkeli barbar kullanarak karşılıklı savaşlar bir yıldız kazan diyor. Bakalım yapabilir miyiz? Bir yıldız alacağız. Şu öfkeli barbarlar alalım. Sanki alamayacağız ha. O bombaya yakalandık. Yok ya yok. Burada yapamayız. 400'üne öfkeli barbarla bir şey olmaz ki. Bir de 5 seviye bunlar. Ana hesapta full olduğu için çatır çutur köyleri mahvediyorlar ama 135 ne ya? İnşallah rakip bitirmiştir savaş. İnşallah bitir ya. Bunu mu bekleyeceğiz? Ya okçularla bir de saldırıyor. Hadi bit bit bit. 35 kaybettik zaten hadi. Hadi. Tam bitti. Süper. Bir kere daha şansımızı deneyelim. %35 diyor. Yok 35 miydi? Bir yıldız mıydı? Aynen bir yıldızdı. O zaman şunları okçu yapalım. Bir düzene sadece öfkeli barbar yapalım. Şöyle şuraya atalım böyle.
Şu barbarları da böyle atalım. %50'yi alırsak bir yıldız alırız zaten. %43 oldu. Zaten %50 gelsin. Şunu da yıkın. Tamam. %50 geldi. Çık. Hiç gerek yok zaten. Yani uğraşmaya. Görevi bitirmek de amacımız zaten. Tamam. Buradaki görevimizi de bitirdiğimiz için şuradan da bak, ah keşke iksir harcamasaydım. Neyse. Burada bir şey de bitmiş. Bir sonraki hesaba geçelim isterseniz. Şöyle bakalım bu hesapta yükselteceğimiz bir şeyler var mı? Ya da iksirde altınımız yeterli mi? Burada bir tane taş sandığımız varmış. Burada da 1 milyon 300 bin depomuzda <laughs> iksir var. 6 0. Buradaki senin iksirdir. Nereden bildim? Çünkü iksirleri almıyorum. Altınları aldığım için sadece. Burada altın alabiliyormuşuz. Süper. 4 milyon altınımız var. 4 milyon altına X'e yükseltelim. 1.6 milyon kaldı. Bir tane de okçu yükseltelim bitsin. 3.9 milyon iksirimiz var. Bir iksir sontası yapıştıralım. Sonra laboratuvara bakalım ya. Laboratuvar. Laboratuvar burada. Ha, keşke öyle basmasaydık yine. Şunu alalım. Şuradan iksir mi alsak ya? İksir de alalım. Laboratuvarda bir şey yükselteceğim. Buz. Dondurma büyüsü yani. Kısacası yükseltelim. Bir tane iksir sontası yükseltelim. Bir tane de görev alalım buradan. Ha, Sinsi Goblin. Al al al. Sinsi Goblin diyorum. Sinsi okçular. Şuradaki kütüğü de kaldıralım. Bununla bir yıldız almamız gerekiyor. Şöyle atalım. Etraftakileri alırsak zaten %50 toplarız. %41 oldu. 45, 46, 50 tamam bitti. Şunları da toplasınlar. Alsınlar. %50, 64. 69 oldu. Tamam çekilsin. Buradaki de görevimizi bitirmiş bulunmaktayız. Orada başka bir görev daha bitirdik. Ne görevi bitirmişiz? O inşaatçı binası 5 seviye yükselt. <laughs> İnşaatçı binasını 5 seviye yükselt. O da güzelmiş. Şurada bunu yükseltebiliyoruz. 500 bin istiyor ya. Her neyse arkadaşlar. Şöyle biz geçelim bir ana hesabımıza bakalım.
Şunları da topla. Şöyle bakalım. Burada da zaten arkadaşlar bunu göstereyim size. Şurada inşaatçıya tıkla. 0. Yani sadece duvarlar kaldı. Köyü maksadım inşaatçı üstünde. Yani 2.0 güncellemesine hazırım kısacası. Duvarları da yavaş yavaş yükseltiyorum işte. Onlar da yani acelesi yok zaten. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Clash of Clans videolarında görüşmek üzere. Herkese iyi günler.